Şimdi 1997 ÖYS'de çıkmış bu soruyu inceleyelim. Noktasal K ışık kaynağından çıkan I ışık ışını çukur aynadan şekildeki gibi yansıyor. MN, NP, PR ve RS arası birbirine eşit olduğuna göre çukur aynanın odak noktası nerededir? Buradaki görülen I ışını çukur aynaya çarptıktan sonra görüldüğü gibi şekildeki gibi yansıyor. Buradaki kesikli çizgiyle gösterilen doğrultuyla ışık gelirken teta açısı yaptığı gibi yansıdıktan sonra da teta açısı yapıyor. Yansıma kurallarına bütün aynaların uyduğunu söylemiştik. Dolayısıyla burada teta açısı yaparak bir doğrultuyla teta açısı yaparak geldikten sonra yine o doğrultuyla teta açısı yaparak yansıyorsa o zaman bu kesikli çizgiyle gösterilen doğrultu yüzey normali olmalıdır. Küresel aynalarda yüzey normali merkezden geçen çizgi olduğundan dolayı buradaki S noktasının kesinlikle aynanın merkez noktası olduğunu söyleyebiliriz. Aynanın merkezini bulduğumuza göre odak noktası aynanın merkezinin tam ortasında bulunuyordu. Yani merkez uzaklığı şekilde görüldüğü gibi 1, 2, 3, 4 birimse o zaman odak noktası bunun tam ortasında olması gerekmektedir. Yani dolayısıyla P noktasının buradaki çukur aynanın odağı olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Sıradaki sorumuzda asal eksenleri çakışık odak uzaklıkları Fx, Fy olan XY çukur aynalarıyla kurulan düzenek şekildeki gibi veriliyor. Asal eksene paralel olarak gelen bir ışığın yansıması şekildeki gibi olduğuna göre buradaki X ve Y aynalarının odak uzaklıklarının oranının kaç olduğu bize söylenmiş. Hemen X aynasına bakarsak asal eksene paralel gelen ışık tabii ki buradaki çukur ayna tarafından odağına gönderilmelidir. Görüldüğü gibi odağı buradaki çukur aynanın bir birimmiş. Fx1. Daha sonra Y aynasına doğru gelen ışık ışını asal eksene paralel gitmiş. Burada odaktan gelen ışık ancak asal eksene paralel olarak gidebileceği için bu noktanın aynı zamanda Y aynasının odağı olduğunu da söyleyebiliriz. Demek ki Y aynasının odak uzaklığı da kendisinden 2 birim uzakta olduğu için Fy eşittir 2 birimdir diyebiliriz. Buna göre Fx bölü Fy oranı 1 bölü 2'dir. Şimdiki sorumuzda da bir diğer özel durum sorulmuş. Asal eksenleri çakışık odak uzaklıkları Fx, Fy olan X ve Y çukur aynaları ile kurulan şekildeki düzeneğe gelen ışın Y aynasından yansıdıktan sonra asal eksene paralel olarak gidiyor. Buna göre Fx bölü Fy oranı kaçtır? Şimdi ilk olarak Y aynasından başlayalım. Görüldüğü gibi ışık çarptıktan sonra asal eksene paralel olarak gidiyorsa demek ki odaktan gelmelidir. Yani bu nokta Y aynasının odağı. Kendisinden bir birim uzaklıkta olduğu için burada Fy'nin bir birim olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi X aynasına bakalım. X aynasında şekilde görüldüğü gibi gönderilen ışık çarptıktan sonra bu noktaya gidiyor. Yani bu noktadan gelen ışık bu noktaya gitmiş.
Şimdi bunun aynaya olan uzaklıklarına bakarsak dikkat edin, x kadar öteden gelen, burası 2 birim, görüldüğü gibi 2x kadar öteden geçiyor. Yani 1'e 2 durumu söz konusu. 1'e 2 durumu söz konusuysa bu aynanın önü için sadece ve sadece 1,5 F'e 3F durumunda geçerliydi. Demek ki burada biz 2 birimlik uzunluğun x aynası için 1,5 F'e karşılık geldiğini söyleyebiliriz. Yani burası 1,5 fx'tir. Ya da diğer taraftan 2x'lik uzunluğunda x aynası için 3f'e karşılık geldiğini, yani buranın 3fx olduğunu söylemek mümkün. Şimdi bu ikisinden birini kullanarak x aynasının odak uzaklığını bulabiliriz. Görüldüğü gibi burada 1,5 fx eğer seçilirse 2 birime karşılık geldiğinden dolayı fx'in değeri 2 bölü 1,5. Eğer 1,5 yerine 3 bölü 2 yazar, 3 bölü 2'yi de ters çevirirsek 2 yukarıya diğer 2 ile çarpım olarak geçeceğinden dolayı x'in odak uzaklığını 4 bölü 3 olarak bulabiliriz. Soru bize oran sorduğundan dolayı fx 4 bölü 3 bölü fy de 1 olduğundan bunların oranı 4 bölü 3 olarak bulunabilir. Sırada küresel aynalarda sıklıkla karşımıza çıkan bir diğer soru tarzı var. Asal eksenleri çakışık odak uzaklıkları F1, F2 olan çukur ve tümsek aynalara bir I ışını asal eksene paralel olarak gönderildiğinde aynalardan yansıttıktan sonra şekildeki gibi kendi üzerinden geri dönüyor. Buna göre aynaların tepe noktaları KL arasındaki mesafeyi veren ifade nedir? Burada KL arasındaki mesafe F1 ve F2 cinsinden soruluyor. Onların cinsinden ifade edilmesi isteniyor. Şimdi ilk olarak çukur aynayı inceleyerek başlayalım. Burada görüldüğü gibi asal eksene paralel gelen bir ışın çukur ayna tarafından odağına gönderilmelidir. O zaman bu ışık ışını şekildeki gibi yoluna devam ettiğinde tümsek aynanın olmadığını düşünelim. Gitmesi gereken nokta görüldüğü gibi tam bu noktaya doğru geliyor. Çukur aynanın odağı olmalıdır. Yani şekildeki mesafe çukur ayna için odak uzaklığı ve bu noktada tam olarak çukur aynanın odağıdır. Dolayısıyla biz şekildeki kırmızıyla çizdiğimiz bölümün F1 uzunluğuna karşılık geldiğini söyleyebiliriz. Şimdi tümsek aynayı inceleyelim. Tümsek aynaya çarpan ışın kendi üzerinden geri dönmüş. Bu dik olarak gelmesi anlamına gelmektedir. Çünkü dik çarpan ışınlar kendi üzerinden geri döner. Işığın küresel ayna yüzeyine dik olarak gelmesi için de merkez doğrultusunda gelmesi gerektiğinden dolayı o zaman biz bu gelen ışığın tam tümsek aynanın merkezine doğru geldiğini söyleyebiliriz. Yani bu ışığın doğrultusunu uzattığımızda şekildeki nokta aynı zamanda tümsek aynanın merkezidir. Bildiğimiz gibi merkez uzaklığı odak uzaklığının iki katına eşittir. Dolayısıyla biz bu noktaya 2F2 diyebilir.
Ve şekilde yeşille çizdiğimiz uzunluğunda 2F2 uzunluğuna, yani tümsek aynanın odak uzaklığının 2 katına, yani merkez uzaklığına eşit olduğunu söyleyebiliriz. Soru bize KL arasındaki mesafeyi, yani şurayı soruyordu. Şimdi buranın tamamı F1. Şu kadarlık kısmı da 2F2'ye eşit olduğuna göre bizim aradığımız bölüm F1 ile 2F2'nin farkına eşit olmalıdır. Yani KL uzunluğu F1 eksi 2F2'ye eşittir. Küresel aynalarda özel ışınları inceledik. Şimdi de görüntü oluşumuna bakalım. Daha önce düzlem aynada gördüğümüzü hatırlarsak herhangi bir noktanın görüntüsünü elde etmek istiyorsak o noktadan aynaya en az iki tane ışık ışını gönderiyor ve o ışık ışınlarının yansımasını inceliyorduk. Eğer ışık ışınlarının kendileri aynadan yansıdıktan sonra kesişirlerse, yani uzantısı değil kendileri kesişirlerse oluşan görüntüler gerçek görüntü. Eğer uzantıları kesişirse oluşan görüntüler de sanal görüntüdür. Bu küresel aynalarda da bu şekilde olacak. Şimdi ilk olarak çukur aynadan başlayalım. Çukur aynanın yansıtıcı tarafının baktığı yeri düşündüğümüzde buradaki görüntüsünü elde etmek istediğimiz cisim her yerde olabilir. Yani sonsuz diye kabul ettiğimiz çukur aynaya çok uzak bir noktadan başlayarak sonsuzla merkez arasında bir yerde, merkezde hemen M ile F arasında, daha sonra odak noktasında ya da odakla tepe noktası arasında bir yerde olabilir. Dolayısıyla bunlara göre tek tek incelenmeli ve cismin görüntüsünün nerede olacağına bakılmalı. İlk olarak cismimizin sonsuzda olduğunu düşünelim. Sonsuzda bulunan cisim, yani şekilde görülen odak cinsinden ifade edilen bölgeye sığmadığı için şu anda o cismi göremiyoruz. Sonsuzdan çıkan ışık ışınlarının hangi cisimden çıkarsa çıksın çukur aynanın asal eksenine paralel olarak geldiği düşünülür. Dolayısıyla şekilde görüldüğü gibi o ışınları asal eksene paralel olarak gönderdiğimizde bildiğimiz gibi asal eksene paralel olarak gelen ışık ışınları odakta toplanıyorlardı. Dolayısıyla sonsuzdaki cismin görüntüsünün odakta olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi odakta oluşan bu görüntünün eğer özelliklerini yazarsak, birincisi görüntü sonsuzdaki cismin görüntüsü odakta. Peki acaba buradaki görüntümüz gerçek mi, sanal mı? Biraz önce söylediğimiz cümleyi hatırlayalım. Eğer gönderilen ışık ışınlarının orijinal kendileri kesişiyorsa oluşan görüntü gerçek, uzantıları kesişiyorsa o zaman oluşan görüntü sanaldır. Burada aynaya çarpan ışınların kendileri kesiştiği için burada odakta oluşan görüntünün gerçek olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan gerçek görüntülerin daima aynanın ön tarafında oluşan görüntüler olduğunu da söyleyebiliriz. Burada görüldüğü gibi görüntü aynanın ön tarafında oluştuğu için de gerçek olduğu söylenebilir.
Şimdi sonsuzdaki cismi inceledik. Acaba cismi odak uzaklığı cinsinden ifade edebileceğimiz merkezin dışındaki bir noktaya getirirsek görüntüsü nerede oluşur ve özellikleri nasıl olur ona bakalım. Eğer cisim merkezin dışındaki bir noktada bulunuyorsa şekilde görüldüğü gibi görüntüsü odakla merkez arasında oluşmaktadır. Cismin görüntüsünü elde etmek için iki tane ışık ışını gönderiyoruz. Gönderilen bu ışınlardan birisi asal eksene paralel olarak gönderildiği için odaktan, diğeri de odaktan geçecek şekilde gönderildiği için asal eksene paralel olarak gitti. Dolayısıyla bunların kesiştiği yer şekildeki nokta olduğundan dolayı görüntünün merkezle odak arasında bir yerde oluştuğunu söyleyebiliriz. Burada biz çizmesi kolay olduğu için bu iki tane ışını seçtik. İsterseniz buradan farklı ışık ışınları da gönderebilirsiniz. Eğer doğru kurallı bir şekilde yansıtırsanız tüm ışınlar yine burada belirttiğimiz noktadan geçmelidir. Ama görüntü için iki tanesi yeterli. Şimdi bu görüntünün özelliklerini inceleyelim. Görüntü görüldüğü gibi odakla merkez arasında. Demek ki merkezin dışındaki bir cismin görüntüsü odakla merkez arasında oluşmaktadır. Görüntü rahatlıkla görebildiğimiz gibi ters bir görüntüdür. Bunun dışında görüntünün gerçek mi sanal mı olduğunu hemen cevaplayalım. Ne demiştik? Eğer gönderilen ışık ışınlarının kendileri kesişiyorsa oluşan görüntü gerçek demiştik. Burada da kendileri kesiştiği için oluşan görüntü gerçektir. Peki acaba burada görüntünün boyu hakkında ne söyleyebiliriz? Bununla ilgili genel bir kural söyleyelim. Eğer optik alete kim daha yakınsa onun boyu küçüktür. Bunu unutmayalım. Yani bu optik aletin cinsinin önemi yok. Düzlem ayna, çukur ayna, tümsek ayna ya da ileride göreceğimiz mercekler konusu içinde geçerlidir. Hemen cisme bakıyoruz, optik alete bakıyoruz ve görüntüsüne, oluşan görüntüye bakıyoruz. Acaba kim daha yakın optik alete? Burada göründüğü gibi cisim daha uzakta, görüntü daha yakın. Burada yakın olan görüntü olduğundan dolayı görüntünün boyu küçüktür. Hatta burada birazdan formüllerle de ifade edeceğiz ama şimdi de söyleyebiliriz. Burada aynaya olan, yani optik alete olan yakınlığı aynı zamanda boyunun oranını da belirlemektedir. Yani eğer diyelim ki burada görüntümüz iki kat daha yakınsa cisme göre, o zaman boyu da iki kat daha küçüktür diyebiliriz. Hatta burada daha önce özel ışınlarda anlattığımız bir özel durumu da hatırlayalım. Örneğin eğer cismimizin bulunduğu yer 3F ise, hatırlayacaksınız 3F'ten gelen ışık ışınları 1,5F'ten geçiyordu. Dolayısıyla 3F'teki bir cisimden çıkan ışık ışınları da 1,5F'ten geçeceği için cismin görüntüsünü de tabii ki 1,5F'te oluşturacaktır. Yani 3F'teki bir cismin görüntüsü 1,5F'te oluşur diyebiliriz. Şimdi hemen boyu hakkında da konuşalım. Görüldüğü gibi cisme göre görüntü iki kat daha yakın. 2 kat daha yakın olduğuna göre boyu da 2 kat daha küçük olmalı. Yani cismimizin boyuna h dersek görüntünün boyu h bölü 2 şeklinde ifade edilebilir.
Şimdi cismimizi merkeze doğru yaklaştıralım ve tam merkezin üstüne getirelim. Merkezden şekildeki gibi ışık ışınları çizildiğinde asal eksene paralel giden odaktan geçti. Tepe noktasına gönderilen de aynı açıyla yansıdı. Görüldüğü gibi ışınlarımız bu noktada kesiştiler ve merkezdeki cismin görüntüsünü merkezde oluşturdular. Burada görüntünün özelliklerini yazarsak görüntü merkezde. Görüldüğü gibi ışık ışınlarının kendileri kesiştiği için gerçek. Ters olduğunu zaten görüyoruz. Bunun dışında boyu hakkında konuşursak da kim optik alete yakınsa onun boyu küçük demiştik. Burada ikisi de optik alete eşit uzaklıkta olduğu için o zaman boyları da eşit olmalıdır. Yani cismin boyu h ise görüntünün boyunun da h olmasını gerektiğini söyleyebiliriz. Boyu görüldüğü gibi eşit. Şimdi cismimizi merkezde odak arasına alalım. Şekilde görüldüğü gibi merkezde odak arasına yerleştirdiğimizde çıkan ışık ışınları aynadan yansıdıktan sonra merkezin dışında kesişirler. Asal eksene paralel gönderdiğimiz ışın odaktan, tepe noktasına gönderdiğimiz ışık da aynı açıda yansıdı ve şekilde görüldüğü gibi bu noktada kesiştiler. Şimdi burada görüntünün özelliklerini yazarsak eğer, görüntü görüldüğü gibi eğer cismimiz M ile F arasında ise görüntüsü merkezin dışında. Görüntü merkezin dışında. Boyu hakkında konuşursak görüldüğü gibi boyu büyük. Bunu biraz önceki kuralımızda da ifade edebiliriz. Kim daha yakınsa onun boyu küçüktü. Burada görüldüğü gibi cisim yakın olduğu için boyu küçük. Görüntü uzakta olduğu için de boyu büyüktür. Ters olduğunu görüyoruz. Bunun dışında gerçek mi sanal mı? Tabii ki ışık ışınlarının kendileri kesiştiği için burada gerçek bir görüntü olduğunu söyleyebiliriz. Burada şunu ifade etmekte de fayda var. Gerçek görüntüleri görebilmek için perdeye ihtiyacımız vardır. Örneğin sinema salonlarında da arkamızdaki cihazın gönderdiği ışık ışınlarının görülebilmesi için sinema perdesine ihtiyaç duymaktayız. Eğer sinema perdesi olmazsa görüntüyü görmemiz mümkün olmayacaktır. Gerçek görüntüler perde üzerine düşürülerek ancak seyredilebilirler. Burada da durum bu şekilde gerçekleşmektedir. Burada yine daha önceki özel durumumuzu ifade edelim. Hatırlayacaksınız 3 F'teki cismin görüntüsü 1,5 F'te oluşur demiştik. Işık olaylarının tersi doğru olduğundan dolayı eğer cismi koyduğumuz yer 1,5 F ise o zaman görüntüsünün de 3 F'te oluşacağını söyleyebiliriz. Eğer cismimizin boyu H ise görüntünün boyu da görüldüğü gibi cisme göre 2 kat daha uzakta olduğundan dolayı boyu da 2 kat daha büyük olmalı. Yani görüntünün boyunun da 2H olacağını söyleyebiliriz. Şimdi cismimizi aynaya yaklaştırmaya devam ederek odak noktasına götürelim. Odağa gelen cisim şekilde görüldüğü gibi ışınları çizildiğinde görüntüsü sonsuzda oluşmaktadır. Neden? Çünkü asal eksene paralel gönderdiğimiz ışın odaktan gitti. Tepe noktasına gönderdiğimiz ışın aynı açıyla yansıdı. Dikkat edelim, aynadan yansıyan ışınlar birbirine paralel gittiğinden dolayı bu ışınların ne kendileri ne de uzantıları Şekilde görüldüğü gibi kesişmeyeceklerdir. Ya da paralel doğrular sonsuzda kesiştiği için bunların sonsuzda kesişeceğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla odak noktasındaki bir cismin görüntüsü sonsuzdadır. Bu da buradaki optik olayların tersinin doğru olduğunun bir göstergesi. Çünkü baş tarafta sonsuzdaki bir cismin görüntüsü odakta oluşmuştu. O zaman odaktaki bir cismin görüntüsü de tabii ki sonsuzda oluşmaktadır. Burada sadece görüntü sonsuzdadır diyoruz. Görüntünün özelliklerini yazmıyoruz. Çünkü sonsuza gittiğinden dolayı onun hakkında yorum yapılamaz. Şimdi cismimizi aynaya biraz daha yaklaştıralım. Şekilde görüldüğü gibi eğer F ile T arasına konulursa ne olur? Bu durumda ilk defa çukur aynada sanal görüntüyü elde etmiş oluruz. Görüldüğü gibi ışık ışınlarını çizdiğimizde asal eksene paralel gelen odaktan geçti. Tepe noktasına gönderilen şekilde görüldüğü gibi aynen aynı açıyla yansıdı. Dolayısıyla şimdi buradan giden ışık ışınlarının kendilerine bakalım. Bu ışık ışınlarının kendilerinin aynanın ön tarafında kesişmeleri mümkün değil. Çünkü gittikçe birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Bunlar ön tarafta kesişemeyeceklerine göre o zaman uzantılarına bakmamız gerekiyor. Hemen bunun uzantısını ve diğerinin uzantısını aldığımızda görüldüğü gibi aynanın arkasında kesiştiğini bulmuş olduk. Şimdi hemen görüntünün özelliklerini yazarsak, görüntünün yeri aynanın arkasında. Aynanın arkasında. Işık ışınlarının kendileri değil uzantıları kesiştiği için oluşan görüntü sanal. Sanal görüntünün diğer ismi zahiri. Bunun dışında düz bir görüntü olduğunu görüyoruz. Sanal görüntüler daima aynı zamanda düz görüntülerdir. Gerçek görüntüler de ters görüntülerdir. Bunun yanında devam edersek boyu hakkında yorum yapılırsa eğer burada da çizimden de görüldüğü gibi görüntünün boyu büyüktür. Görüntünün boyunun büyük olduğunu şu şekilde de ifade edebiliriz. Hatırlayacaksınız şöyle bir özel ışından bahsetmiştik. F bölü 2'den geçecek şekilde gelen ışık ışınları çukur aynaya çarptıktan sonra uzantıları F'den geçecek şekilde yansıyordu. Yani aynanın arka tarafında F kadar uzaklıktan geçecek şekilde yansıyordu. Dolayısıyla F bölü 2'ye koyduğumuz bir cismin görüntüsü de tabii ki ondan çıkan ışık ışınlarının uzantısı da arka taraftan F'den geçeceğinden dolayı aynanın arka tarafında F kadar uzaklıkta görüntü oluşturacaktır. Şimdi biz kuralımızı işletelim. Kuralımız neydi? Kim aynaya yakınsa onun boyu küçüktü. Şimdi hemen cismin aynaya uzaklığına bakıyorum. O F bölü 2 kadar. Görüntünün aynaya uzaklığına bakıyorum. F kadar. Yani görüntü 2 kat daha uzaklıkta. Dolayısıyla görüntüsü de 2 kat daha büyük olmalıdır. Yani cismimizin boyu h ise görüntünün boyunun 2h olacağını söyleyebiliriz.